Hadi pusulayı tekrar izleyelim. Gitmemiz gereken liman Güney, Güneydoğu Anadolu ve hatta Orta Doğu'ya hizmet veriyor. Batman'dan gelen petrolün nakli de deniz yoluyla bu limandan gerçekleşiyor dostum. Ayrıca limanda NATO'ya ait bir iskele de bulunuyor. 1974 yılında Türkiye'nin 3. Demir Çelik Fabrikası da bu liman şehrinde kurulmuş. Araştırmaların sırasında dikkat etmen gereken diğer önemli ayrıntı, ülkemizde demir yollarının ulaştığı en güney noktaya doğru seyahat etmen gerektiği. Gördüğün gibi dostum, ben yola koyuldum bile. Ama sen de geç kalmış sayılmazsın. Hemen www.trtcocuk.com veya www.tilkitakipte.com adresine gir. Haritayı aç ve Akdeniz'deki bu limana doğru yola koyul. Limana ulaştığında oradaki gizli zarfı bul. Hafta boyunca topladığın şifrelerle son bulmacayı çözmeyi de sakın unutma. Hoşça kal dostum. Yarın görüşmek üzere.